Abicim beni bir bırak.
<laughs> Üzüm bulduk. Bu üzümden ne yapılıyor Mert, söyle bakalım.
Şarap şarap.
Ben gidecektim, üzümlü kek yapılıyor diyecektim.
Sus lan sus lan sus lan.
Adam şarap yapılıyor diyor. Adamdaki fesatlığa bak.
Aldık, ikisi kapışacaklar.
<laughs> Kapışın, dövüştür onları, dövüştür.
Kapışınlar. Kapışın.
Evet, şimdi çiğ köfte ve Doritos cipslerimizi aldık.
Çiğ köfte aldık ve Doritos aldık.
Oba, Mert'e bak sen.
Bir tane çiğ köfte aldık, bunu artık yarıya böleceğiz.
Bu arada bir şey demek istiyorum. Mert bana ilk defa vurmadı bak. Dikkat ediyorum, vurmadı.
Sus sus sus.
<laughs> Oh be, hava çok güzel yansıma yapıyor abicim güneş ya.
Havalar da çok sıcak, bu video için çok erken kalktık.
<laughs> Mert sabahın dokuzunda ayaktaydı. Ayaktaydı abi.
Furkan elimizde Doritos'la çiğ köfteyle geziyoruz ya. Oğlum aç lan çantayı, aç koyayım şuraya.
Gezeceksin oğlum, gezeceksin.
<laughs> Aç aç.
<laughs> Oh be, mis gibi hava. Ne yapıyorsun lan? Lan niye açtın? Ver şunu ya abicim, Doritos'un cipsi açtı ya.
Oğlum.
Koy şunu çantaya. Çantaya. Koysan oğlum. Çantaya koy.
Oğlum ben Doritos'u çok seviyorum ya.
Bir elimizde dondurma, bir elimizde de ne var Mert?
Hakmar'a gittik, Hakmar'dan çiğ köfte aldık.
<laughs> Düş önüme, düş. Düş önüme çırak, düş önüme.
Ne oldu lan, ne oldu?
<laughs>
Bu kalem buzun da tadı ayrı ya, çok güzel ya.
Ne bakalım? Oha, ne yaptın lan sen daha demin? Hakmar çiğ köftesi, Bim çiğ köftesini aldık bakın Mert.
İkisini aldık, ikisi kapışacaklar, kapışınlar.
<laughs> Kapışın, dövüştür onları, dövüştür.
Kapışın. Şu anda soslarına baktım ve soslarım göz kararı bir inceleyelim. Gel Furkan, soslar.
Hangisi daha dolgun? Bence Bim. Bim her türlü daha dolgun abi.
Oğlum Hakmar lan, tuttuğun Hakmar oğlum.
<laughs> Tarafsızım ben abi, tarafsızım. Evet, şu an ormana doğru gidiyoruz Mert Beyefendi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Abi güzel videolar çekiyoruz da sıcaklar bitiriyor bizi ya.
Sıcak olması daha iyi ya. Ben sıcak havaların hastasıyım, hastasıyım. Şu ortama bakın abi ya.
Ortam fena ya.
Ortam fena ama Mert daha fena. Ben kaçıyorum abi. Kaçıyorum, beni dövecek.
Furkan barikat çıktı lan.
Yolda giderken önümüze barikat çıktı. Bakın abi, şöyle çekelim.
Atla atla gel gel atla.
Atla bakalım. Atla atla atla. Furkan atla Furkan.
Ben buradan nasıl atlayacağım abicim ya? Hoppa.
Alkış. Alkış şeyler.
<laughs> Şu anda sabah altıda geldik ve köpek falan saldırırsa artık kaçacağız, yapacak bir şey yok.
Ben köpek saldırırsa Mert'i bırakırım, kaçarım abi. Ben bunu bırakırım. Bu gitsin.
Git şimdi burayı boş yakalamak için bayağı erken geldik. Burada videonun anasını ağlatacağız.
Ne diyorsun lan videoda? Ne diyorsun?
<laughs> Sus lan sus sus sus.
Küfür etmek yok.
Oh be, orman oksijen çok güzel ya.
Oh mis.
Abi ben şu çim, çimleri yatarım ya, baksana şuraya.
Lan yatma. Yatıyor musun?
Beni daha kaldırma.
Tamam tamam.
Sen de gel, sen de gel gel.
Ben de mi geleyim? Hoppa, oh be.
Oh be.
Ne kadar rahatmış. Şu an çimde mi olsaydım, havuzda mı olsaydım diye sorarsanız nerede olsaydık?
<laughs> Havuzda olsaydık daha iyi olurdu.
Lan yürü git, çimde olsaydık daha iyi olur. Çim fena fena.
Tabii oğlum, baksana şuraya, oksijen ya, hava ya.
Kalk kalk kalk, yürü yürü.
Yok oğlum ya, ben kalkmayacağım.
Lan kalk kalk.
Hey yo.
Heyyo meyyo yok, kalk. Elini atıyorum bakın, kalk.
<laughs> Abicim beni bir bırak. <laughs> Furkan başıma güneş geçti, şu şapkanı bir ver ya bana.
Şapkamı vermem abi, emanetimdir o benim, vermem.
Ver onu, ver lan.
<laughs>
Ver ver. Kamu spotu müziği gelsin.
Ben çok fedakar bir kardeş olduğum için şapkamı Mert'e vereceğim çünkü kafasına güneş geçmesin. Al.
Ver bakayım.
Benim kafamı güneş geçti mi Mert?
Ver ben gidiyorum.
Lan bu ne biçim bir kardeştir, ne biçim bir kardeştir. Ne yap verip durun? Yine çimende yuvarlanıyor, yine çimen buldu yatıyor.
Ormana geldik, başımıza güneş geçti.
Benim kafama güneş geçsin, ver şunu ver. Ver şapkayı ver.
Oha üzüm var lan Furkan.
Ver abi ver.
Furkan şurada üzüm var lan, baksana şu üzüme.
Ne üzümü lan, ne üzümü? Nerede hani?
Oo olmuş vallahi.
Oo Mert'e bak sen, üzüm yiyor, üzüm yiyor.
Bak bak, organik doğa ananın verdiği nimetleri.
Ya abi çek şunları.
Doğa ana bize nimet veriyor, biz de bu nimetleri yemeyelim mi? Baksana ya.
<laughs> Yemeyelim mi, faydalanmayalım mı abicim?
Hmm.
Çok güzel, çok güzel Furkan.
Güzel mi? Oo, Mert güzelse ben yemem ondan. Ben yemem abi. Mert elli.
Gel oğlum gel, çok güzel.
<laughs> Salkım salkım.
Salkım salkım üzüm.
Hadi bakalım.
Ne kadar şanslı bir insanız. Baksana şuraya. Üzüm bulduk, üzüm. Al.
Üzüm bulduk. Bu üzümden ne yapılıyor Mert? Söyle bakalım.
Şarap şarap.
Ben gidecektim.
Sus lan sus lan sus lan.
Üzümlü kek yapılıyor diyecektim. Adam şarap yapılıyor diyor. Adamdaki fesatlığa bak.
Ben şuradan bir dal alayım. Ben bunu yolda yerim.
<laughs> Abi nesin sen?
Hadi bay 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 gidiyorum.
Şaka mısın nesin ya?
Baksana buraya.
Yapıyor bu sporu. Yapıyor musun bu sporu?
Yapıyorum sporu. <laughs> Şurada bir yerde gölgelik var. Oraya gidip bir istirahat edelim Furkan. İstirahat edelim abi, yorulduk, baksana ya şuna. Ya gözlüksüz halime bak. Bir de gözlüklü halime bak.
Hangisi hiçbiri? Bence hiçbiri.
Çiçek tarlasına geldim.
Çiçek tarlasına bak abi. Bak abi, Mert'in kulağına küpe yapacağım bu çiçeklerle.
Yok oğlum yok, istemez ya, istemez.
İstersin istersin. Bize yemek şimdi burada.
<laughs> Ya şurada bir çim güreşi yapalım abi. Ormana geldik. Mis gibi temiz hava ya.
Ah mis mis yakıyor abi.
Mis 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 mis.
Ama bizim Mert su getirmeyi unutmuş. Niye getirmiyorsun lan su? Niye getirmiyorsun?
Bu videodan sonra artık su içmeye gideceğiz.
Ben su tankerini tek dikişte içeceğim abi. Böyle olmaz, ne yapayım?
Ben de bayağı susadım. Bu videodan sonra artık yapacak bir şey yok. Şuradan bir yerden su bulacağız, içeceğiz abi ya.
Abicim hem suçlusun hem de güçlüsün lan. Susadım diyorsun. Susama hakkın yok senin. Su getirmeyi unutmuşsun sen lan. Bakkaldan şaka parası aldım abi. Mert'i de tuvalete gönderdim. Birazdan Mert'e diyeceğim ki güreş yapacağız. Yenen bu elli kağıdı hüpletecek diyeceğim. Ne diyeceğim abi? Mert'e bilerek yenileceğim. Bakalım ne yapacak, ne edecek? Hadi Mert gel. Bir defa Mert'in gelmesini bu kadar bekliyorum. Dört gözle bekliyorum. Dört gözle. Oh be, geldin sonra nereye gittin lan o kadar?
Piştim oğlum, şurada bir lavaboya gittim, piştim öldüm. Bugün içimiz kan alacak. Şu an su içmedik. Şu an güreş yapacağız. Ondan sonra çiğ köfte yiyeceğiz. Yani hiç su tüketmeyeceğiz. Artık ben su tankerine koşacağım bu videodan sonra.
Şimdi Mert, senin hoşuna gidecek bir şey söyleyeceğim.
Ne yapacağız Furkan?
Bak şimdi Mert, burada ikimiz güreş yapıyoruz. Yenen de bu elli kağıdı, bak bak dev ekran.
Oo.
elli kağıdın sahibi olacak. Var mısın yok musun?
Harbi mi söylüyorsun be? Harbi söylüyorum. Güreşe başlamadan önce şu emanetleri bir bırakalım. Gözlüğümü bırakıyorum ben.
Emanetini bırak yerine. Benim emanetim de şapkam.
Sen de şapkayı bırak lan.
Bu şapkaya sahip çıkacaksın bak. Kamera arkasındaki çocuklar, söylüyorum sizlere, sahip çıkın. Benim için manevi bir değere sahip.
Oğlum bak sahip çıkın, kırarım kafanızı. Yaz geldi, biz de geleneksel çim güreşi yapmaya karar verdik.
<laughs> Çıkartacak mısın gerçekten ayaklarını Mert?
Çıkartıyorum, çıkartıyorum. Bak patikler var ya, bak bak patik giymiş.
<laughs> Ya.
Furkan sanki bugün çöldeyiz abi, bak hiç su içemedik. Güreş yapacağız. Güreşten sonra çiğ köfte yiyeceğiz. beş altı kilometre yürüyeceğiz, sonra su içeceğiz.
Hayat hikayeni anlatma lan bize, hayat hikayeni anlatma.
Hatta Furkan bu videoda şöyle bir şey yapalım. Su içtiğimiz yeri de gösterelim, tamam mı?
Ne yapalım söyle bakayım. Tamam lan gel varım.
Çak bakayım, bir hareket bulduk, gel yapalım.
Hop hop hop.
Hop.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir daha bir daha.
O hareketi hiç bulmadık ki biz, kafandan sallanırsın onu.
Sus lan sus. Çorabımızı çıkarttık. Herkesin bir taktiği vardır. Benim de taktiğim ne Furkan, söyle bakayım.
Neymiş? Çorap çıkartmakmış.
<laughs> Bak harekete bak, harekete bak.
Benim taktiğim de ayakkabıyla yatmak. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hmm.
Japon musun, Çin misin?
Wow.
Oğlum.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Oms. <laughs> Hadi.
Hadi hadi başlayalım şuraya. Gel gel. Dur lan. Abi şu an susuzluktan öldük.
Lan lan lan.
Susuzluktan öldüğümüz için güreşemiyoruz.
Pes mi?
Pes pes bırak. Kazandım. elli lira ver, elli lira ver. Ver elli lirayı.
Mert'i bu üstün başarıdan dolayı tebrik ediyorum ve elli lirasını veriyorum.
Ben kazandım.
Mert'e elli lirasını veriyorum ve alkışlarla gidiyorum.
Ver bakayım.
Al bakalım.
Oğlum bu hiç gerçeğe benzemiyor. Furkan gelsene buraya, gel gel.
Ben gidiyorum Mert, gidiyorum hadi.
Oğlum gel lan buraya. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan?
Şu an bayağıdır yürüyoruz ve şu an su sıkıntısı çekiyoruz. O kadar BİM'e gittik ve su almayı unutmuşuz ya.
<laughs>
Sen unuttun, sen bana suçu atma şimdi burada. Oğlum su senin yüzünden zaten güneş yaptık. Hava da yanıyor abi, bildiğin yanıyor abi ya.
Ateş ediyorsun, ateş.
<laughs> Mert'in yüzüne beş kilometre yürüyeceğim şimdi su içmek için. Çok susadım abicim ya.
beş kilometre yürüyoruz su içmek için. Vücuduma su gitmedi, kavruluyoruz şu an, çöldeyiz ya.
Kavruluyorsun Mert, kavruluyorsun. Ay ne kadar rahatmış abi, gölge buldum ya.
Oh be.
Kuruluyor Mert, kuruldun gölgeye. <laughs>
O abi çok güzelmiş burası, cennet cennet.
Abi bu sıcaklıktan sonra burası bana cennet gibi geldi. Cennet cennet abicim ya.
Furkan ben burada yatarım, ömür boyu yatarım ben burada.
Hadi sen yat, hadi sen yat. Bakkala gidiyorum, bakkaldan su alacağım. Hadi gidiyor musun?
Bırak oğlum.
Ben gidiyorum, bıraktım seni Mert. <laughs> Gidiyorum. Lan esnaf hareketleri yapma, gel gel. Bir engel daha çıktı karşımıza ve Mert bu zorlu görevi başarıyla yerine getirdi.
Atla Furkan atla.
Şimdi sıra bende, bakalım bu zorlu görevi başarıyla yerine getirebilecek miyim? Hop! Alkış, alkışlar alkışlar.
Alkış. Furkan bir daha geldiğimizde ben orada yatacağım. Çok güzel ya, baksana şuraya.
Mert bir daha geldiğimizde seni ben oraya bırakacağım. Sen istediğin kadar yat abi. İstersen yedi gün yirmi dört saat orada yat.
Oğlum dikkat et lan, düşeceksin, çürüm var lan aşağıda.
<laughs>
Yürü yürü bitmiyor yol.
Aynen öyle Mert'cim ya. Abicim yürü yürü bitmiyor. Ve sonunda finish. Geldik abi. Barış noktasına geldik.
Sonunda geldik geldik.
Abi beni niye bırakıyorsun burada? Beni niye bırakıyorsun?
Furkan ben çok susadım, ben gidemeyeceğim.
Gelmeyecek misin? Gölge buldu, yumuldu Mert.
Ben çam bak, doğanın nimetlerinden biraz faydalanalım.
<laughs> Evet bakın çam ağacı buldu Mert. Faydalan bakalım, nasıl, güzel mi tadı? Nimetlerden faydalanıyorsun.
Güzel güzel.
Nasıl? Güzel mi?
Güzel güzel. Sen de sen de zehirlen.
Hoşuna gitti mi?
Ben gidemeyeceğim Furkan.
Ya geliyor musun? Hadi çıkalım. Gelemiyor musun Mert? Seni kaslı kollarından tutup eve götürmek istemiyorum. Hadi geliyor musun? Hadi.
Gelmiyorum, çok susadım.
Gelmezsen gelme. <laughs>
Kayısı bulduk, ne lan bu, erik mi kayısı mı? Şu an kayısı bulduk.
Kayısı kayısı oğlum, yiyecek misin?
Olmamış ama ya ben. Sinek istilasına uğradık.
O sinekler neydi Mert öyle ya?
Her yerimizi soktular. Şimdi gidelim bir yerde bir su içelim. Ondan sonra bir parkta falan oturalım Furkan.
Parkta oturup bir dinleneceğim abi. Ben en az iki saat dinlenirim Mert. Bak ben sana söyleyeyim.
Gel bir su içelim, gel mesire alanı falan bulalım. Sinekler her yerimizi yemiş, baksana şuna ya.
Abi kamera çekiyorum bilmiyorum. Bakın abi her yerimiz yediler. Bir defa bu kadar bir sinek saldırısına uğradım.
Musallat oldular bize, bildiğimiz musallat oldular.
Harbi biz buraya niye geldik?
Sizler için geldik tabi.
Sizler için her şeyi yapmaya değer.
Bize sinekler saldırdığı için siz de like butonuna çöküyorsunuz.
Like butonu bir de abone butonuna çekiyorsunuz. Ben onu söylemezsem ayıp. Şu anda suyu bulduk, suyu bulduk Mert.
Su madenini şu anda bulduk. Ben su içeceğim, daha dayanamıyorum ya, dayanamıyorum.
<laughs> Ben de koşuyorum abi, dayanamıyorum. Hadi görüşürüz.
Şu anda suyu bulduk. Oh be su.
Oh oh mis.
Su. Oh be. Oğlum biz ölmüşüz vallahi. Ben bunu burada içeceğim ya. En soğuk hangisi? Gel gel seçelim.
Oh be.
Wanna taste of you, my, my sweet.
Mis mis.
Oğlum ne macera yaşadık sabah sabah ya.
Suyu da bulduk, gölgeliği de bulduk abicim. Biz daha ne diyelim buna?
Vallahi abi ölmüşüm ben, cennete mi düştüm?
Yap bakalım Mert.
Bugün benim şansım yok, şansım yok.
Bu şişenin yanından bile geçmeyeceksin. Hadi git, seni azat ettim git.
Sus lan sus.
Lan kameraya gelecek, ne yapıyorsun abi sen?
Lan kamera geliyor. Vallahi suyu içtim, kendime geldim. Çok güzel ya. Maden bulduk, maden maden. Furkan yudumla suyunu iç bakalım.
Bitti abi, bitti. Mert suya doyduysan gidelim artık hadi. Hadi gidelim ya. Suya doyamadı abi. Bir çocuk doyamadı.
Furkan, sen... Furkan bir tane daha alacağım ben ya, doyamadım.
Yok yok ben gidiyorum hadi. Doyamadı abicim bir suya. Hadi ben gidiyorum, geliyor musun?
Furkan sen şimdi bunu geri dönüşüme mi atacaksın?
Evet, ne yapacaksın?
Ben de geri dönüşüme atacağım bak.
Bak. Ama kapağını atmayacağım. Kapağı benim için önemli.
<laughs> Abi şaka mısın sen ya?
Kutsal.
Şaka mısın sen? Hadi gidiyoruz.
Ben şunları geri dönüşüme atalım. Çok kurallı bir vatandaşız. Şunları bir atalım şöyle.
Hadi gidelim, geri dönüşüme gidiyoruz. Şişeler gidiyor geri dönüşüme. Evet gidiyor.
Geri dönüşüm. Furkan at Furkan.
At abi.
Veriyorum voleyi. Bir, iki, üç.
Ver abi ver.
Oha lan. <laughs>
<laughs> Sabırsızlanıyorum, hadi aç kapıyı.
O kadar halsizim ki sana şuradan şaka yapamıyorum bak ya.
Merdivenden son çıkan kazanır oynuyoruz hadi.
Hadi koş koş koş. Lan, lan oğlum beni bekle lan.
<laughs> Oh. Wow. Kazandım. <laughs>
Furkan gölgeliği buldu yatıyor ya. Vallahi ben de bugün çok yoruldum. Şurada bir yatayım, keyfini çıkartayım gün batımının ya. Furkan keyfin kebap yatıyorsun burada.
Oh be, buldum yerimi abicim, daha ne yapayım ben? Çok keyifli ve çok eğlenceli bir video oldu.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bu tarz videoların devamı için videomuza ne yapsınlar Mert?
Like butonuna çökün abi. Lütfen like butonuna bir çökün.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.